Merhaba arkadaşlar, ben WENDAYT. Bugün sizlerle beraber 70 aboneden Kuromi kedisi çekilişi yapmıştım. İlk yaptığım çekiliş şey yapmadı. Şu an önümde kağıtlar var. Gösteremiyorum ama sesinden duyuyorsunuz. Kağıtlar var. Atıyorum. Bakın. Bismillah. Umarım hakikaten kişi. Hop.
Kimle konuşuyorsun?
Boş ver. Artık tekrar atıyorum. Durun alıyorum. Elimle alayım. Allah. Hadi umarım şansa çıkan. Dur. Kim çıktı çok merak ediyorum. Dur. Elime bir tane geldi. Bu arada bakarak seçmiyorum. Şanslı kişimiz. Hazır mısınız? Yok. Hazır mısınız? Ama çıkamayanlara da sağlık olsun diyelim. Yani arkadaşlar şanslı kişimizi buradan göstereceğim. Nerede? Arkadaşlar şanslı kişimiz Kızıl YT. Ona buradan çok tebrik ediyorum. Diğer çıkamayan kişilere de sağlık olsun diyelim. Ama çekiliş kazandı. Onu çok buradan tebrik ediyoruz. Ama çıkmayanlara yani şansı bilmiyorum. Bir sonraki çekiliş tekrar bir çekiliş belki yapabilirim. Ama oradan belki kazanır diğer kişiler. Arkadaşlar bu arada size bu çıkarmaya şu şeyi açmadıysanız eğer oyuna bir güncelleyin. Bunu da söylemek istedim. Hepinize hoşça kalın. Bir sonraki çekilişte kazanamayanlar için ben de üzülüyorum. Onlar da kazansaydı keşke ama herkese veremeyeceğim için Kuromi kedisini dur. Kuromi kedisini dur şuydu değil mi? Neyse bunu verelim.
Kuromi kedisini kazanan kişimiz Kızıl YT. Ona buradan çok tebrik ediyorum ve Kızıl YT çekilişimiz kazanmış oldu. Bu video yayınladıktan sonra bilmiyorum, acaba onu arayıp söyleyeceğim. Çekiliş o kazandı diye. Hoşça kalın. Sizi çok seviyorum. Kazanamayanlar için bir sonraki çekilişte hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.